Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra gene ismini duyduğunuzda şaşırmayacağınız üç isim gene gündemde. Gene Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Neden sevk edildiler? Bunları şimdi sizlerle beraber değerlendireceğiz. Adana Demirspor cephesinde bazı e, sıkıntılar var. Gene bir fesih geldi. Neden bunu konuşuyoruz? Şimdi bunu da sizlerle beraber konuşacağız. Santrafor'da iki tane önemli detayımız var. Anlaştı haberi var. Özellikle bunun üzerine şimdi değerlendirmemi yapacağım, yorumumu yapacağım. Ve kupa maç öncesinde tabii iki takıma şöyle bir bakacağız ufaktan da olsa. Neden? Biz e, antrenmanlara tam takım çıkıyoruz. Hüseyin Türkmen sakat. Hüseyin Türkmen bireysel antrenmanlara başladı. Koşularına başladı oyuncu. Ee, yeni sezona hazırlanmaya çalışıyor. Hazır girmeye çalışıyor. Sakatlığı şey olarak atlattı. Hani e, fiziksel anlamda atlattı. Tabii mental anlamda biraz özgüvene ihtiyacı var. Sakatlıktan dönmek zordur. Çok fazla mesaj alıyor. Treze, alıyorum. Trezeguet'in ayağında bandaj var. Trezeguet bandaj idman yapıyor. Sakatlık durumu var mı diye. Şimdi arkadaşlar Trezeguet sakatlıktan çıktığı için bandaj çok normaldir. O bandaj orada dengeyi e, sağlamak, oradaki e, adeleyi koruyabilmek, artı oyuncu kendisini daha iyi hissedebilmesi adına bu bandajı maçta da takabilir. Yani bandaj var aman oynamayacak mı gibi bir algı olmasın. Kas adelesinde bir M R görüntülenmesi yapılır. Oyuncunun son kontrolleri yapılır. Testlerden geçirilir. Oynayıp oynamayacağı bu şekilde karar verilir. Sakat hiçbir oyuncu oynatamazsın. Hiçbir oyuncuyu sakat sakat oynatamazsın. Adele ona izin vermez zaten. Vücudu gitmez oyuncunun. O adele tutar kendisini ve oyuncudan performans alamazsın. Hele ki böyle maçlarda, telafisi olmayan maçlarda hiçbir şekilde olmaz. Beşiktaş cephesinde de işte e, Muleka'nın, Cenk'in, Masuaku'nun, e, Ghezzal'ın sakatlıkları vardı mesela. Onlar da döndüler ve iki takım da hemen hemen maça tam kadroya yakın bir şekilde hazırlanıyor. Bir ter idmanı gerçekleşecek. Bir kamp kadrosu gerçekleşecek. Bunu daha detaylı inşallah akşama konuşuruz. Ben bu videoyu çekip bir tatile çıkacağım ama ben gene akşam videosunu inşallah kanalımıza koyacağım. Her şimdi detay detaylarım var. Santrafor'da önemli detayımız var. Flaş gelişmeler yaşanıyor. Oraya gelmeden önce şu disiplin kuruluna bir bakalım. Fenerbahçe Kulübü'nde İrfan Can Eğribayat. Gene aynı isim. Gene aynı isim. Hakaret nedeniyle Futbol Disiplin Kurulu'na tedbirli olarak sevk edildi, bu bir.
Mert Hakan Yandaş aynı müsabakada saldırısı nedeniyle saldırı nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk dördüncü maddesi uyarınca e, tedbirli olarak futbol disiplin kuruluna sevk edildi. Mert Hakan Yandaş'ın arkadan gelip bir kişiye tekme attığı bir videoda gördüm. Artı çok e, tahrik edici hareketler. Maçın başında gidip rakip te-, tar- taraftara gidip amblemi göstermeler. Bunlar gereksiz şeyler. Hele ki böyle maçlarda, hele ki Trabzonspor maçında ciddi problemler yaşamışsınız. Ön plana çok fazla çıkmışsınız. Ondan sonra Türkiye beni sevmiyor. İşte bazıları benim hakkımda kötü konuşuyor diye dert yanıyorlar. Ama aslında oyuncular mesela e, şimdi Fenerbahçe takımına bakıyorum. Fenerbahçe takımında hani e, Ferdi'ye bakıyorum abicim. Adam topunu oynuyor, geçiyor, gidiyor. Bir şey diyemiyorsun. Ama neden Mert Hakan Yandaş, neden Oosterwolde, neden İrfan Can, neden bu adamlar ön plana çıkıyor? Neden e, hep bu oyuncular üzerinden dönüyor bazı şeyler? Bakın bizim maçımızda hadi taraftar girdi de dedi, o bu oldu. Şimdi gene aynı isimler. Artı şimdi e, hemen devam edeceğim şimdi. E, Mert Hakan Yandaş'ı söyledik. Şimdi Ertuğrul Karanlık aynı müsabakada saldırıdan dolayı denmiş. Kartal'ın, e, İsmail Kartal'ın oğlu e, biliyorsunuz e, talimatlara aykırı hareket nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk altı maddesinde statüsü ve çalışma esasında talimatının dokuz bölü iki maddesi uyarınca tedbir olarak e, futbol disiplin kuruluna saldırıdan dolayı gene ki yani stat müdürüne tekme, tokat adam dağıldılar. Oradan bir tanesi geldi adamın saçını çekti falan arkadan. Hep arkadan müdahale, hep yandan müdahaleler, hep farklı müdahaleler. Ee, ama gene e, ciddi anlamda bu Emre Kartal denen arkadaşın birazcık babasını İsmail Kartal'ın bu adamı durdurması lazım. Böyle bir şey yok abicim. Sen gidip sen gidip orada yani stat müdürünü, stat şeyini gidip nasıl böyle darp edebilirsin? Durup dururken adama bu kadar hırsla nasıl vurabilirsin? Ben bunu anlamıyorum ve burada artık yaptırım yapmadığın sürece de e, bunun önüne geçemeyeceksin. Artı Oosterwolde gene aynı müsabakada hakaret nedeniyle. Ya bakın arkadaşlar, buraya bir Ferdi'nin adı girmemiş. Bir Serdar Dursun'un adı girmemiş. Şimdi yerli oyuncular üzerinden gidiyorum özellikle. Yani hep aynı oyuncular, hep aynı kişiler. Gene İsmail Kartal'ın oğlu bak. Gene Oosterwolde, gene e, İrfan Can, gene e, Mert Hakan. Yani bilmiyorum, böyle olduğu sürece de yani biraz daha iyi örnek olmak lazım. Yani hep kavgayla, dövüşle gündeme geliyorlar ve burada kimseye bir fayda yok. Şimdi geliyorum transfer gündemimize. Çok uzun bir video olmayacak. Ee, çok erken bir çektiğimiz bir video. Çok uzun bir video olmayacak. Yusuf Erdoğan Adana Demirspor takımıyla sözleşmesini e, feshetti haberi var. Bakın haber bu. Ee, birçok sitede gördüm.
Dün bu haber çıktı. Yusuf Erdoğan neden feshetti? Alacaklarını tahsil edemediği için. Şimdi Yusuf Erdoğan gibi bir oyuncu. E, beğeniriz beğenmeyiz bilemem orasını ama orada düzenli oynayan bir oyuncu. Alacağını alamadığı için bir fesih yapabiliyorsa kulübe bu ihtarlar gider. Kulüp bunu ihtarları değerlendirir. Oyuncunun parasını yatırır. Oyuncu kalır ve devam eder. Ama yatırmadığı takdirde de karşı ya tek taraflı pardon fesheder. Şimdi burada Kluivert yüzünden yüz kırk iki bin euro yüzünden Adana Demirspor takımı transfer yasağı yedi. Burada zaten bu haber çıktığında size dedim. Burada yüz kırk iki bin euroyu bu adamlar yatıramıyorsa burada ciddi problemler var ve biz özellikle Emre Akbaba transferinde şimdi çok ciddi anlamda konuşuluyor. Bunu dünkü videomda da söyledim. Çünkü bayağı önemli kişilerden de duyduğum için bunu konuşuyorum. Kulübümüzünden de kurumsalından da bir açıklama gelmiyor bununla alakalı. Israrla konuşuluyor. Israrla gündeme gelen bir isim. Ve Emre Akbaba'nın transferinde çok önemli yol kat edildi haberleri var. Emre Akbaba da yarın bugün feshetti haberi gelirse kimse şaşırmasın. Çünkü bu oyuncuların alacak durumları hepsi aynı. Atıyorum biri bir gün önce vermiştir, diğeri üç gün sonra vermiştir, diğeri farklı yollara gitmiştir. Orasını bilemem ama e, burada Yusuf Erdoğan'ın feshettiği bir yerde Trabzonspor takımımız Adana Demirspor takımının içerisinde bakın Dorukhan'ın adını birileri geçirmiş. Birileri yazmış, çizmiş. Bilmiyorum artık derecesini. Emre Akbaba, Adana Demirspor takımının stoperi Semih Gravion. Gene isimler, konuşulan isimler. Burada Adana Demir cephesinden Trabzonspor takımımıza bir veya iki tane oyuncu gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü Adana Demirspor takımında gerçekten çok değerli oyuncular var. İyi de oyuncular var ve ligimizin oyuncuları. Parasızlıktan dolayı işte başkan bıraktı, kaosa doğru gitti ve e, ciddi sıkıntılar Adana Demirspor takımını bekliyor. Para kazanabilmek adına bazı oyuncularını da elden çıkartabilirler. Bazı oyuncuların parasını yatırıp oyuncuları satıp başka paralar da kazanma amacında bulunabilirler. Bakacağız. Emre Akbaba sesleri yükseliyor. sekiz numara transferinde işte on numarada da oynatabileceğin, sağ ve sol kanatta oynatabileceğin bir Emre Akbaba bana göre faydalı olacaktır arkadaşlar. Emre Akbaba için de şöyle bir istatistiklerine hemen e, konuşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Emre Akbaba'nın istatistiklerinde. Çünkü bana göre iyi bir sezon geçirdi. Benim Türkiye'de yerli statüsünde izlediğim e, iyi oyunculardan bir tanesi. Şimdi Emre Akbaba'nın yaşı otuz bir. Tecrübesi de gayet iyi. Bu sezon otuz iki tane maçta yedi gol, iki tane asist yaptı. Topları iyi vurabilen, kanatlarda da oynayabilen, bana göre e, Trabzonspor takımımızın alması gerektiği oyuncuların başında geliyor. Bir tane bir yıllık satın alma opsiyonu var. Hala kullanılmadı. Kullanılmaz. Adamın sözleşmesi devam ederken parasını alamadığı için feshettiği bir ortam var arkadaşlar. Emre Akbaba'da önemli yol kat edildi. Emre Akbaba'da da görüşmeler e, ne derece olduğuyla alakalı imza aşamasında diyebiliriz. Ama tabii ki de oradan bir çıkışı bekleniyor. Oradan çıktığı an Emre Akbaba inşallah bir aksilik olmasa ben çok istiyorum. Bir taraftar olarak konuşuyoruz. Yoksa biz hani ben istiyorum gelsin o olsun bu olsun değil arkadaşlar. Taraftar olarak değerlendiriyoruz diyelim.
Yaremchuk Trabzonspor takımımızla alakalı dün önemli bir haber yaptılar. Trabzonspor takımı bu oyuncuyla anlaştı haberleri geldi. Prensip anlaşması oldu, işte parada anlaşıldı, o anlaşıldı, bu anlaşıldı. Bakın arkadaşlar. Kulübümüz e, şimdi Yaremchuk'la her konuda anlaştıysa, her konuda anlaştıysa daha santraforu bakmaz diye düşünüyorum. Şimdi bir oyuncuyla anlaşıp oradan daldan dala konduğunda oyuncular da bunu görüyor. Oyuncular da bundan haber alabiliyor ve daldan dala konduğunda o aralığı soğuttuğunda, oyuncuyu bekleme moduna soktuğunda orada o işin büyüsü kaçar. Gerçekten biz Onuachu'yu takımımıza tutacağız mı yoksa biz Onuachu'yu tutmayacak mıyız? Onuachu'yu bekleyeceğiz mi, beklemeyeceğiz mi? Yaremchuk bizim istediğimiz santrafor mu değil mi? Abicim net olacaksın. Gideceksin, pazarlığını yapacaksın. Kulübü de bitireceksin ve bu işi kapatacaksın. Şimdi ya, Yaremchuk'la zaten Abdullah Avcı görüntülü konuştu. Zaten oyuncuyu ikna ettiler. Biz bunu zaten on beş yirmi gündür konuşuyoruz. Ama oyuncuyla anlaşıldı, oyuncuyla bitti, oyuncuyla anlaşması tamam diyemiyoruz şu anda. Dün bunu çok önemli bir kaynaktan aldım dedim sizlere ve şimdi burada anlaşma farklı. Oyuncuyla zaten parasal anlamda ben sana şu kadar para vereceğim dersin. Oyuncu da tamam der. Bu zaten oyuncu seninle görüşüyorsa, seninle bu kamerayı, telefondaki kamerayı açıyorsa zaten sen oyuncuyu bitirdin anlamına gelir. Oyuncu zaten tamam ben görüşeyim, e, hocayla da görüşeyim, tamam ben sıcak bakıyorum anlamına geliyor zaten. Şimdi bir futbolcu transferi nasıl olur? Hemen size kademe kademe. Menajerine gider o haber. Menajer ya da kulübe gider, kulübü tarafından menajerine iletilir. Menajeri oyuncuyu arar. Giray bizi Ukrayna'dan şu takım istiyor. Bize yıllık bir milyon euro teklif ediyorlar. Ve işte kulüple bu işi çözeceğiz biz. Sen okey dersen derler. Ben de derim ki tamam abi bir milyon euro benim e, fiyatıma uygun. İşte e, ne kadarını peşine alacaksın, nasıl ödemesi, şunu konuşursun. Okey dersin. Görüşelim abi dersin. Ve oyuncunun okeyinden sonra menajer kulübe döner Ukrayna takımına. Evet Giray sizinle görüşmek istiyor. Biz bu parayı kabul ediyoruz. Kulüp bazını çözerseniz bu transfer olur derler. Ve burada tabii ki de e, önemli bir yol kat edilir. En son aşamaya gelinir. Ve en son aşamada teknik direktör telefonu alır, arar. Ya da yönetici arar ya da birileri işte kulüp menajerini sokarlar. Kulübün sportif direktörünü sokarlar. Birileriyle oyuncuyu temasa sokarlar. Thomas Meunier ile Abdullah Avcı temasa geçti. Görüntülü konuşma yaptı. Thomas Meunier bir gün sonra çekti. Şimdi Yaremchuk'la alakalı da Abdullah Avcı'nın görüntülü bir konuşma gerçekleştirdiğini biliyoruz. Bunu her zaman her yerde de söylüyoruz zaten. Şimdi hatta e, Abdullah Avcı kendisi de söyledi. Biz görüntülü konuştuğumuz oyuncular var dedi. Şimdi bu oyuncu zaten bitti arkadaşlar. Bu oyuncu bitti demek çok kolay. Ama şimdi yarın bugün bu oyuncunun transferi olmadığında ya kulüpler anlaşılmadı deyip bu işin içerisinden çıkılır. Önemli olan kulübüyle anlaşmak. Kulübüyle anlaşmak. Şimdi biz Ben bir oyuncu olarak benimle anlaştıkları zaman bu işin adını koymazlarsa ben bu transferde tabii ki de birkaç gün, iki gün, üç gün, dört gün beklersin. Sonra arkana yaslanırsın, başka alternatiflerine yönelirsin. Ciddiyetini anlayamazsın takımın. Burada Abdullah Avcı'nın görüşmesindeki amaçlardan bir tanesi acaba işin ciddiyetini biz belli edelim. Burada birazcık zaman kazanalım. Stratejik bir hamle mi? Çünkü oyuncunu, oyuncunun e, anlaştığı, oyuncu biraz bekletilebilir, oyuncu şöyle olabilir. Birçok şey söylendiği için bunu söylüyorum. Ama bu transferlerin nasıl yapıldığını bilen birisi olarak ve bu transfer kapılarından defalarca kez geçmiş birisi olarak söylüyorum. Ee, eğer bir oyuncuyla anlaştıysan bu anlaşmanın üzerine gidip oyuncuyu bitirmekte hem e, bana göre olması gereken de bu. Ee, hani yapılması gereken de bu. Hem bu transferlerde çok fazla yere gittiğinde de Petkovic transferinde birçok isimlerle konuşuldu falan. Son dakika başkan gitti Onuachu'yu getirdi. Yani demek istediğim şey Yaremchuk'la transfer görüşmeleri zaten yapılıyor, görüntülü konuşuluyor. Anlaşmada herhangi bir problem yok. Ama yani bu anlaşma kulübüyle anlaşıldı, bitti gibi algılanmasın. Dün bunu da söyledim. Önemli bir kaynak diyorum. Kulüp bazında sıkıntılar var, hala devam ediyor. Bittiği bir transferde, anlaştığın bir transferde oyuncuyu neden almaktan hani biraz zaman kazanmaya çalışıyorsun? Neden oyalamaya gidiyorsun? Bu biraz kafa karıştırmıyor mu? Burada önemli detay bu zaten. Oyuncuyla sen anlaştıysan oyuncuyu bitirmen gerekiyor arkadaşlar. Stevan Savic, Trabzonspor takımımız bu oyuncuyla menajer üzerinden konuşuyor mesela. Oyuncuyla anlaşma yok. Stevan Savic menajer üzerinden konuşuluyor ve bedavaya çıkartabilir miyiz'i kovalıyoruz. Burada mesela oyuncu bazında da şu an anlaşma yok. Orada da böyle bir, burada da bu detay var. Öteki tarafta oyuncu tamam. Zaten Yaremchuk'un son dönemlere bakıldığı zaman bir düşüştü arkadaşlar. Ama Abdullah Avcı'nın da yani oyun planlamasına göre bir strateji yapıyor. Oyun planlamasına göre oynuyor. Ve e, bizim burada iki tane ön libero, bir tane sekiz numara mı oynatacak? Nasıl bir planlama yapacak? Önümüzdeki sezon stoperde Mendy ile mi oynayacak? Hala kafamıza bazı soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini gideremiyoruz arkadaşlar. Şimdi kupa maçına da doğru gidiyoruz. Çok da derine girmek istemiyorum kupa maçından önce ama e, Trabzonspor takımımızın Trabzonspor takımımızın e, transferde hata yapma şansı yok. İçeride bazı oyuncularla görüşülüyor şu anda. İçerideki oyuncuların menajerlerine kulüp bulabilir dendi. Mesela Ryan Bania menajeri Napoli ile görüşüyorum dedi. Bu kulübümüzün vermiş olduğu bir izinle konuşuluyor. Yoksa sen hayırdır ya kardeşim benim oyuncumla benden izin almadan başka takımlarla nasıl görüşürsün der. Uğurcan Çakır'ın menajeri Galatasaray'la görüşmedim ama diyor Arabistan'dan takımlar var diyor. Avrupa'da takımlar var diyor. Ya hayırdır kardeşim sen benim kaptanım adına hemen hemen tepkini koyarsın. Uğurcan Çakır'ı çekersin kenara, kardeşim hayırdır daha senin kupa maçın var, ligin var dersin ama kulüp hem Uğurcan Çakır hem de menajerlerine tamam görüşebilirsiniz dediği için söylüyorum. Trezeguet'in oynayıp oynamayacağını göreceğiz. Kupaya bağlıyorum işi hemen. Sonra videoyu tamamlıyorum. Trezeguet'in oynayıp oynamayacağını göreceğiz. Ee, buradaki detayları da tabii ki de e, yapacağız ama sekiz numara transferinde Emre Akbaba bitirilmeye çok yakın. sekizde iş finale doğru gidiyor. Her an sekizde imza gelebilir. Ben Emre Akbaba'yı sekiz numara olarak değerlendiriyorum. Takımımızın da böyle hücumda oynatabilecek bir Türkiye ihtiyacı var arkadaşlar diyorum. Santrafor transferi bitti. Anlaşıldı ama kulüp tarafı bitmedi. <laughs> Önemli olan kulüp tarafı zaten ve önemli olan bir tane daha rakibimiz çıkmıştı. Las Palmas mıydı tam hatırlamıyorum. Ee, Yaremchuk için bakalım işler nereye gider görürüz arkadaşlar. Çok uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.